Müşterinin evine gidip biz temizlikçiyiz diye geliyoruz. Temizlik firmalarına sesleniyorum. O müşterilerden aldığınız para size haram zehir zıkkım olsun. Altını çizdim. Bir tüketicimizin evine gittik. Yer söylemeyeceğim. Eryaman'da beş bin T L para almış. Eve üç tane kadın geliyor. Adamların da internet sitelerine baktım, böyle profesyonelmiş gibi gözüküyor. Allah sizin bin türlü belanızı versin. üç tane kadın o evde oturup üçünüz birer tane kahve yapsanız, fala bakıp kahkaha atsanız, eğlene eğlene o evi şöyle yaparsınız. Bak gel be. Bal döker yalarsın. Ulan ruhsuzlar. Kadın sana temizlik malzemesini vermiş. Suyu var, bezi var, onu var. Evi hala rezil kepaze götürüyor. Lan meslek değil lan bu. Güzelce ne camı açacaksın, camları sileceksin, havalandıracaksın.